Bu şekilde ikiye katladım. Şöyle tül gibi ince bir kumaşım var. Şimdi bunun üzerine şöyle tişörtümü yerleştiriyorum. Öncelikle burası katlı olan kısmı. Tişörtümü özellikle yerleştirdim. Biraz hem kaymasını engelleyeyim hem de tutsun diye. Şimdi buradan şöyle bir boşluk bıraktım gördüğünüz gibi. Burayı hiç ellemiyorum bu kenarını. Koltuk altından şöyle düz dikişle buraya geliyorum. Biraz salaş istediğim için çok yakınlaşmayacağım. Şuradan da şöyle aşağı doğru uzatıyorum dümdüz. Uzunluğunu da bu tarafında kumaşın yine bir kol parçası yerleştirebilecek gibi yapıyorum. Şimdi bu parçamı şöyle aldım. Tişörtümü de alıyorum. Aslında aynısının simetriği bu tarafında da kaldı. Ama ben yine kontrol etmek için şöyle parçalarımı üst üste getiriyorum.
Evet, şimdi buradan diğer üst üste getirdiğim parçanın fazlalıklarını kesiyorum. Parçalarımı ayırdığım zaman buraları açık olanlar ön parçalarım olacak. Kenara alıyorum. Burası da arka parçam olacak. Arka parçam için şöyle aldım önüme. Şurayı yaka oyuntusunu açacağız. Ben yine bunun için tişörtümden yararlanacağım. Ama hani tişörtten yararlanmak zorunda da değilsiniz. Şöyle tahmini burası bir 15-20 santim falan. Ben göz kararı belirliyorum. Şurayı belirledim. Buradan şöyle içeriye doğru üçgen parça kesiyorum.
Bunu da ayırdım. Evet, bütün parçalarımı üst üste getirdim. Az önce verdiğim üçgen parçayı arka ortaya vermiştik. Aynısını önde de istiyorum. O yüzden üst üste getirdim ve ön yaka açıklığımı da veriyorum. Şöyle. Şimdi parçalarımı açıyorum. Şöyle parçalarımı yerleştirdim. Şimdi yüzleri birbirine bakacak şekilde içeride kaldı. Şu omuzlarından ve koltuk altından aşağı doğru komple parçalarımı birbirine yapıştırıyorum. Birleştirme işlemim bittikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdilik bunu kenara alıyorum. Şöyle uzun, fazlasıyla uzun bir şerit kestim. Şöyle. Bunu şöyle ikiye katlıyorum. Daha temiz bir dikiş olması için ben bunu yapıyorum. Bunu böyle ikiye katlayıp kenarlarından ben overlock çekeceğim. İster düz ister zikzak dikişte tercih edebilirsiniz. Bunu yapıp hemen geliyorum. Evet, şeridimi şöyle ikiye katlayıp kenarlarından overlock geçtim. En orta noktasını şöyle arka ortadan başlayaraktan, şu anda düz yüzündeyim. Düz yüzünde üstüne geliyor bu pervaz dediğim yer. Ama eğer tersi yüzünüz dönükse, yani bu şifon kumaşı olduğu için çok belli olmuyor. Dikişleri içte kaldı arkadaşlar. Düz yüzündeyim.
Üstünden o yüzden yapacağım ki şöyle kıvırdığımda dikiş içeride kalsın. Bütün kenarlarını iğneliyorum ve iğnelediğim yerlerden de düz dikişle dikeceğim. Bütün etek ucundan, yani ön parçalarının ucundan bütün yaka çevresine komple iğneliyorum. Evet, yaka pervazlarını diktikten sonra böyle gözüküyor. İnce bir kumaş olduğu için böyle sanki büzgü büzgü duruyor. Ve şöyle dönüyor arkadaşlar. Dönmesini engellemek için şimdi bu kenarın hepsine çima dikişi yapacağım. Çima dikişi yaparken de şuradaki bu fazlalık payını sol tarafa aktararak, yani bunun üzerine değil de bu bedenimin üzerine aktararak şu dikişlerin başından dümdüz siyah ipimle bir dikiş yapıp buraları böyle sabitleyeceğim ve daha düz bir görüntü olacak. Daha sonra da kol uçlarını ve etek uçlarını, etek uçları dediğim burası yani, iki tarafı da şöyle en ucundan bu fazlalıkları keseceğim. Yokmuş gibi düşünelim şimdilik. Makasım çok uzakta kaldı, kusura bakmayın. İncecik şöyle içe doğru ikiye katlayacağım ve buraları yaka, etek uçlarını ve kol uçlarını da bu şekilde temizlemiş olacağım ve bütün dikişlerim bittikten sonra hemen tekrar karşınızda olacağım.